Ben de diyorum ki ya faiz on dokuzlardayken niye bu dolarla euro düşmedi Sayın Demirtaş ve niye enflasyonda bir düşüş olmadı? Yine enflasyon on dokuzlardaydı.
Bir. Bir.
Dolar on civarındaydı.
Bakın Melik Bey, ekonomide evet.
E, e, faiz de on dokuzdu.
Evet. Bakın e, ekonomi Melik Bey.
Düşmedi.
Hemen an yanıtlayayım. Hemen yanıtlayayım. Hemen yanıtlayayım. Ekonomide, ekonomide, ekonomi tek düğmeyle yönetilmez. Yani faizi arttırdın, enflasyon düştü, faiz indi. Öyle değildir. Ekonomi Apollo uzay mekiğinin kokpiti gibidir. Oraya herkes binemez. Her bindiğinde de hangi düğmeye basacağını da anlayamaz. Türkiye aynen şu anda şöyle yönetiliyor. Cari açığı bitireceğiz biz. Efendim, e ben size bir data vereyim o zaman. Yani buna da mı bakmıyor bu koskoca danışmanlar? Cari açığı mesela. Çünkü bakıyor Türkiye'de demek ki birileri. Türkiye'nin problemleri ne? Türkiye'nin problemleri enflasyon, alım gücünün düşmüş olması, hukuk ve adalet sistemindeki eksiklikler, eğitim sisteminin paramparça olması, e, işi bilenin, e, işi bilene, işi bilenin, e, işi bilene işin verilmemesi, liyakat sistemindeki eksiklikler, efendim falan filan. Sonra cari açık. Sonra bakıyor bunlardan bir tanesini seçiyor. Hadi bunu çözelim. Nasıl çözelim cari açığı? Ya Türk lirasını öyle değersiz kılalım ki e, millet ithalat yapamasın. Telefon, bilgisayar alamasın. İthalat düşsün, cari açık kapansın. E ne oldu şimdi? Tamam çözersin cari açığı zaten. E diğerleri ne olacak? Ekonomi tek düğme olayı değildir. İstatistiği veriyorum şimdi size. Dünyada cari fazla veren, cari fazla veren ekonomilerde enflasyon, cari açık veren ekonomilerdeki enflasyona göre bir tık daha fazla, biliyor musun? Yani bu danışmanlar buna da mı bakmadı yani? Yani dolayısıyla tek şeyi çözemezsiniz. Ekonomi bir sanattır. Bir uçakta sadece gaza basarak uçağı götüremezsiniz. Kanatları da yönetmeniz lazım bilmem neydi. Özgür Demirtaş'ı uçağın kokpitine sokarsanız Özgür istediği kadar akıllı adam olsun uçağı düşürür. Çünkü pilot değil. Kokpite pilot girer. Kokpite pilot girer.
E tamam hükümet de diyor e tamam da hükümet de
Ondan sonra bak badanayı badanacı yapar.
İyi de
diyor ki ben
Elektriği elektrik
yalnız bu
diyor ben
Ee,
tesisatçısı yapar. Ve diyorum ki size ekonomi teorisinde
diyor faizi düşüreceğim diyor. Yatırımı
Melik Bey.
dünyadaki hiçbir ekonomi teorisinde iş gücünü
artıracağım diyor. Yatırımı artıracağım diyor. Üretimi artıracağım
iyi de.
çöp yapayım, ondan sonra da dünya devi olayım diye bir şey yok.
diyor.
Peki.
Demedik mi biz? Şimdi bir de bana kızıyorsunuz. Asgari ücretin alım gücü düştü diyorum ben. E peki Melik Bey ben size soruyorum. Denmiyor muydu daha? Daha üç hafta önce yahu. Türkiye Çin olacak. İş, iş gücü, asgari ücret dolar bazında Çin'den bile daha ucuza geldi. Diyor muydunuz, demiyor muydunuz? E o zaman ondan dolayı mutluydunuz. Şimdi ben alım gücü düştü dediğim diye kızıyorsunuz. E siz zaten onu söylüyordunuz. Ben de diyorum ki size alım gücünü düşürerek yani ülkenin Türkiye'deki yüz insandan ellisi asgari ücretle çalışıyor.
Yo orada Çin Çin başardı. Hocam hayır hayır. Orada formül şu. Hocam hocam orada formül şu. Çin bunu başardı, Türkiye'de başarır. Bir bu. İki, benim toplamda okuduğum motto şuydu. Çin'den daha kaliteli, Avrupa'dan daha ucuz mal üretip yatırım ve üretimi artıracağız.
Peki.
Yok böyle.
Melik.